Şu kız kim?
Oo, sen fazla yüksekten uçuyorsun abi ya.
Yüksek dağın kuşuyum. Selviye konacağım.
Burun üstü çakıl da gör o zaman. Sibel o Sibel. Bakar mı senin benim gibilere o?
Bizim neyimiz varmış?
Oğlum kız lüks butikte manken. Kim bilir neler neler görüyordur. Bakar mı senin benim gibi mahalle çocuğuna?
Ucuza gitti ya.
Pek fazla bir şey etmez bu. Gene de iyi verdin.
Bunu ilk aldığımda yoktu kimsede. Oğlanlar ne sevinmişlerdi. Neyse, hayrını gören.
Teşekkürler.
Canım çekilir misin? Güneşimi kesiyorsun.
Çıkaramadın mı beni? Karşı komşunum.
Çıkaramadım canım.
Ben tanışmak istedim. Belki arkadaş oluruz.
Bu yaşına gelmişsin. Hala bu şekilde arkadaş edinilmeyeceğini öğrenemedin mi?
Doğru, haklısın. Böyle olmaz. Akşam bir şeyler yapalım.
Bu akşam uygun değilim.
Yarın?
Yarın da uygun değilim.
Peki ne zaman uygunsun?
Senin gibiler için hiçbir zaman.
Gidiyor musunuz?
Ha, evet gidiyoruz.
Ya biz bırakalım sizi.
Olur.
Size iyi yolculuklar o zaman.
Ya Sibel dursana kızım.
Canım bak istiyorsan sen git onlarla. Mahallede görüşürüz.
İşi var ya.
Dikkat et, bu çocuk sağlam pabuç değil.
Niye ya? Bence çok hoş çocuk. Ay ne bileyim. <laughs> Ben bu Yiğit'ten hoşlanıyorum galiba biraz.
Ne diyeyim ben sana Derya, ne diyeyim yani?
İzin ver ben gideyim.
İyi hadi.
Merak etme. Hadi görüşürüz, arayacağım. Bay bay. Bay bay, görüşürüz. Ben sizinle geleyim dedim.
Hadi bakalım.
Ne gülüyorsun? Çok mersi.
Karnım yapıştı yemin ederim.
Ay dur dur. Burada çok güzel balık ekmek yapan yer var. Balık ekmek yesek ya.
Ya eve yaklaştık zaten, ben evde yerim.
Aa hayatta olmaz. Her maaşım dağıtıldığında bir balık ekmek yerim. Bu sefer ben ısmarlıyorum. Hadi kırmayın.
Ya ısmarlamasından değil. Yani biz de öderiz yani ama...
Ama sonuçta insanın anasının yaptığı yemeğin yerini tutar mı balık?
Ha, yani.
Annesinin yaptığı yemeğin yerini tutmaz tabii balık ya. Ama ne uzattınız ya. Hadi kırmayın beni. Gidelim mi Yiğit?
Hadi. İyi hadi gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.